Irak'ın Samarra kentindeki Hazreti Askeriyeyn Türbesi İmam Hasan el-Askeri Aleyhisselam'ın şehadet yıl dönümünde ülkenin çeşitli bölgelerinden gelen çok sayıda matem alayına ev sahipliği yaptı. Kerbela halkının oluşturduğu matem alayı da bu matem alaylarından biriydi. Mukaddes Hazreti İmam Hüseyin Aleyhisselam ve Hazreti Abbas Aleyhisselam türbelerini temsilen Hüseyini Ayinler ve Matem Alayları bölümüyle işbirliği içerisinde matem merasimleri düzenleyen Kerbela halkı matem alayı bu elim olayın hatırasını anmaya yönelik merasimleriyle ön plana çıktı. Hüzün ve matem ifadelerinin yazılı olduğu pankartlar taşıyan kalabalık matem alayları üyeleri bu musibetin yıl dönümünde Pak Ehli Beyt'e taziyede bulundu.
اعتاد أهالي مدينة كربلاء المقدسة بالنزول بعزاء رسمي موحد إلى مدينة سامراء المقدسة لتعزية مولانا الإمام الحجة بن حسن.
Mukaddes Kerbela kentinin halkı geleneklerinin bir parçası olarak babasının şehadet yıl dönümünde İmam Hüccet İbni Hasan Aleyhisselam'a taziyelerini sunmak için Samarra şehrine gelerek toplu matem töreni düzenler. Kerbela halkı on yıllardır bu taziyeyi düzenlemektedir ve inşallah gelecek nesiller de buna devam edecektir. Mukaddes Hazreti Hüseyin Aleyhisselam ve Hazreti Abbas Aleyhisselam türbeleri adet olduğu üzere matem alaylarının desteklenmesi ve hizmet alaylarının kurulması konusunda öncü rol üstlenmektedir.
نحن أهالي كربلاء مجتمعا.
Biz Kerbela halkı olarak her yıl Hüccet İbni Hasan Aleyhisselam'a olan bağlılığımızı yeniliyor ve babasının vefatından dolayı taziyelerimizi sunmak için bir araya geliyoruz.
Matem alayına Kerbelalı matem alaylarının yanı sıra Kerbela sakinleri de katıldı. Matem alayları yürüyüşünün ardından İmam Askeriyeyn Türbesi'nin avlusunda toplanarak gruplar halinde taziye meclisi düzenledi. Matem meclisinde bu acı hatıranın derinliğini yansıtan şiirler ve mersiyeler okundu.